Tevhid! La ilahe illallah! Tevhid! La ilahe illallah! Tevhid! La ilahe illallah! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
yedi Ekim'den bu yana yirmi güne yakın oldu biliyorsunuz. Bir Aksa Tufanı harekatı başladı. Aslında bu tufan böyle yedi Ekim'den başlamamış. yetmiş beş yıllık bir öfkenin birikip tufan olarak patlamasının sonucudur. Ve bu tufanın özellikle başlattığı, karşısında duran, bu zulmü işleyen Siyonist terör şebekesi maalesef hiçbir ilke, hiçbir kural tanımıyor. Ne ahlaki, ne insani, ne hukuki hiçbir kural tanımadan vahşetler işliyor, soykırımlar yapıyor, hastanelere saldırıyor, kadınlara saldırıyor, çocuklara saldırıyor ve bir apacık dünyanın gözünün içine baka baka bir soykırım işliyor. Ve maalesef Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, A B D zaten onlardan bir destek beklenmiyor. Aslında onlar da bu suçun, bu katliamın, bu soykırımın failleridirler. Yani bu soykırımda açık ve net bir şekilde destek verdiğini de gizlemiyorlar. Bu yönden biz şunu söylüyoruz. Yahudilerle, terör şebekesiyle hiçbir diplomatik ilişki olmaz, hiçbir stratejik çıkar olmaz. Ta Hazreti Peygamber'den biliyoruz. O zaman da Medine vesikası vardı ve onunla peygamberle anlaşması olmasına rağmen ihanet ettiler. Bunlar hiçbir şekilde sözünde durmayan bir kavimdir. Ve bunlar her zaman insanlık düşmanıdır. İnsanlığa karşı suç işliyor. Şimdi de aynı şekildedir. Tir tir titreyen o çocukları katlediyorlar. Bebekleri katlediyorlar. Daha dünyaya gözünü açmamış çocuklar cennete gözünü açıyor ve çocuk katilleridirler. Soykırımlar işliyorlar. Ve insan hakları savunucuları da körleri, sağırları oynuyorlar. Bu konuda bizim çağrımız şudur. Artık İslam ülkelerinin idarecileri halkına ses versinler. Halk bu konuda duruşunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Halkımız diyor ki biz Filistinli halkın haklı mücadelesinin yanındayız diyor. Aynı şekilde bizim ülkemizde de o şekilde. Yani halk diyor ki biz Filistin halk, halkının yanındayız, meşru müdafasının yanındayız diyoruz diyorlar ve bu konuda İslam ülkelerinin idarecileri de Terör şebekesi Siyonistlerle, işgalci Siyonistlerle diplomatik ilişkilerini kessinler. Ticaret ilişkilerini, ticari ilişkilerini kessinler. Siyasi, askeri, ekonomik ne kadar ilişkiler varsa kessinler. Ve onların buradaki yuvasında, işte katillerin yuvasında olan şu an olan elçilerini bizi sınır dışı etsinler. Def edip gitsinler. Çünkü bunlarla hiçbir şekilde dostluk olmaz. Bunların dostluğu yoktur. Bunların çıkarları vardır. Bunlar çıkarlarına göre hareket ediyorlar. İnşallah Rabbim bu şafak, bu sabahta İslam ümmetinin gözünü aydınlatacak zaferler bize verecektir. Bunu umut ediyoruz. Ee, Rabbim tez zamanda bu terör şebekesi İsrail'i de Filistin topraklarından çıkarmayı bizim elimizle, bizim mücadelemizle onları oradan def etmeyi nasip müyesser eylesin. Teşekkür ederim. Eyvallah.